Selam. Bugün size inanılmaz tatlı bir cihaz getirdim. Ee, ev tipi kavitasyon cihazı. Ee, elbette bir güzellik merkezlerindeki kadar profesyonel değil fakat e, iş görür mü? Evet, iş görür. Ev tipi kavitasyon cihazı nedir? Bölgesel incelmede kullanabiliriz, selülit tedavisinde kullanabiliriz, zayıflamada kullanabiliriz. E, hatta yüzümüzde kırışık tedavisinde kullanabiliriz, çatlak tedavilerinde kullanabiliriz. Hadi biraz tanıyalım. <laughs> Kimmiş, neymiş, ne, ne değilmiş. <laughs> Şimdi e, ev tipi kavitasyon cihazımızda e, kutu açılımını göstermedim ama e, elektrotlarımız var. Minik elektrotlarımız var. E, ilk aşamada elektrotlarla birlikte kullanıyoruz. Birinci aşama göstereceğim uygulamalı. İkinci aşamamız e, elektrotlar çıktıktan sonra zayıflama işlemine geçiyoruz. Ee, onunla da şöyle güzel kızılötesiyle falan böyle güzel bir masaj yapıyoruz. Ve işlemimizi sonlandırıyoruz. Hadi gelin hemen uygulamaya geçelim. Hem de e, cihazın nasıl çalıştığını falan anlatayım size. Evet, şimdi uygulamaya geçelim. E, adaptör kısmını taktık. Zaten kablosuz çalışmaz biliyorsunuz. E, pedlerimiz var. İki tane elektrot pedlerimiz var. Elektrot pedlerimizin hemen şöyle gösteriyorum. Şöyle taktık. Taktıktan sonra hemen pedlerimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde pedlerimizi kasların başlangıç ve bitiş noktalarına. Bakın bu çok önemli. Yani eğer kasları yakalayamazsak çalışmamızı tamamen boşa yapmış oluruz. E, maksat kasları çalıştırmak zaten. Yani hani e, örnek veriyorum. Şimdi e, verdiği akımla kasları harekete geçirecek. Ve dolayısıyla oturduğunuz yerde e, yaklaşık bu akımla birlikte e, altmış yetmiş tane kadar mekiğe denk gelecek. Yani altmış yetmiş tane mekik çektiğinizi düşünün. Çünkü bu akım ona denk getiriyor. E, dört bin ila altı bin jüli arası yağ yakımını arttırır. E, sonrasında hemen şu şekilde, yani kasların başlangıç ve bitiş noktaları dediğim, hani bununla ilgili zaten ben bir video daha çekmek istiyorum. G beşte de size bahsetmiştim. G beş cihazını tanıtırken de e, bahsetmiştim. E, kasları biliyor olmak, nerede olduklarını biliyor olmak çok önemli. Yani şimdi hemen şu göbekten örnek vereyim. Göbek deliğimiz burada. Herkes için aynıdır. Sağ ve sol kas. Başlangıç, bitiş. Sağ ve sol. Yine aynı şekilde kaslarımızdan oluşur. Sağ sol mideye gelmeden bir tık altı kaslardan oluşur. Biz de şu anda iki pet olduğu için iki petle çalışıyoruz.
Yani bu cihazda e, totalde dört pet var ama e, sadece tek bir kablomuz var. Hani dönüşümlü kullanılması için dört pet konulmuş. Pasif jimnastik cihazlarında mesela fazladır ve biz e, bölgeye göre, yağ durumuna göre danışanımızın yani petleri ona göre kullanırız. Yani atıyorum iki de koyabilirim, dört de koyabilirim. Alt karın çalışmak istiyorsam iki de alt karına koyabilirim gibi. Evet, hemen çalışma şeklinde göstermek istiyorum. Pedlerimizi taktık. İlk işlemimiz neydi? E M S masajı. Şimdi bununla öncelikle e, kasları bir harekete geçireceğiz. İlk işlemimiz bu. Kasları harekete geçireceğiz. Ufak ufak e, yağlarımızı parçalayacak. Sonrasında da ikinci işlemle toparlamaya geçeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Power tuşuna bastık. Bu arada e, öncesinde ultrasonik jeller var biliyorsunuz. Onlarla da kullanabilirsiniz. Ultrasonik jelimizi sürüyoruz e, üzerine. Ben şu an cansız manken kullandığım için sürmedim. E, çünkü uygulama yapmayacağım. E, ultrasonik jelimizi sürdükten sonra power tuşuna bastık. Sonra ne dedik? E M S masajı yapacağız. E M S'ye tıkladık. Sonra infrared yani kızılötesini devreye soktuk. Sonra sonic. E, yan tarafta da güç panel ayar e, şey var, güç paneli var. Hemen şöyle sıfırdan beşe kadar e, gücü biz kendimiz ayarlayacağız. Yalnız tavsiyem danışanınızın e, acı eşiğini bilmediğiniz için, akıma ne tepki vereceğini bilmediğiniz için de mümkünse iki ile başlayın. Sonrasında artırabilirsiniz. Diğer taraftan da E M S masajı yapacağız. Zaten arkadaşlar burada yazıyor. Tapping mas- masaj diyor. Aldık. Uygulamaya geçtik. Şu şekilde petlere gelmeden şu şekilde kasları harekete geçiriyoruz. Uyarıyoruz. Şu şekilde e, yaklaşık yirmi dakika kadar uygulama yapıyoruz. Uygulama bittikten sonra petlerimizi alıyoruz. Power. Kapattık. Evet, ilk işlemi bitirdik. Şimdi ikinci işleme geçtik. Yağlarımızı ufak ufak uyardık, dağıttık. Şimdi toparlayacağız. Ee, bu arada E M S ne demek e, sorusu gelmişti daha önce bir konuda bunu işlediğimizde. E M S elektriksel kas uyarımı anlamına geliyor. Peki biz bu masajı yaparken nedir yani e, olayı nedir? Beyinden gelen sinyallerin aynısının kaslara gönderen uyarı sistemidir. Olay bu arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci işleme geçmek istiyorum.
Parçalama olayına geçtik. Şimdi toparlıyoruz. Hemen yine power tuşuna bastık. Ee, sonrasında da infrared yapıyoruz. Yine kızılötesi yapıyoruz. Sonrasında sonic ve sonrasında da bu kez scrubbing slimming yapıyoruz. Evet. Hemen şöyle göstereyim. Siz de görüyorsunuzdur umarım. <laughs> Şöyle alıyorum. Evet. Ve hemen yandan yine güç ayarını ayarlıyorum. beş. Ben yine ikide başlıyorum. Yine aynı şekilde jelliyoruz. Ee, aslında şöyle söyleyeyim. Selülit jeli tarzı bir şeyler de kullanabilirsiniz ama ultrasonik jeller çok daha e, sağlıklı olacaktır. Bu işlemden sonra bir selülit jeliyle de e, elle bir masajla da geçilebilir. Hemen yine aynı şekilde zayıflama işlemine geçtim. Dediğim gibi yine alt karın içinde kullanılabilir. Evet, bu şekilde bir yirmi dakika daha bu şekilde bir uygulama yapıp işlemimizi sonlandırıyoruz. Evet, <laughs> bu şekilde nasıl kullanacağımızı anladık, ne için kullanacağımızı anladık. Ee, kimler kullanamaz? Hamileler kullanamaz. Ee, emzirenlerde de çok tavsiye etmiyorum. Yani sonuç itibariyle bir akım veriliyor ve siz emziriyorsunuz. Onun vücuttan bir atılma şekli var. Mümkünse e, bunun için biraz daha bekleyelim bu işlem için. E, emzirenlerden bahsediyorum. E, metalleriniz mümkünse yine akımdan ötürü çıkmış olsun. Günde iki buçuk litre. Eğer su içmez isek bu işlemle birlikte ne olur? Vücut tamamen tutar. Yani parçaladığı yağı yine içeride tutar. Oysa ki iki buçuk litre suyla birlikte ödem şeklinde yine vücudumuzdan o yağ parçalarını atabiliriz. <laughs> İdrar ve ter yoluyla atabiliyoruz sadece. Ama bu nedenle de dediğim gibi çok su içmek lazım. En az iki buçuk litre gibi bir su tüketimi gerekiyor. E, cildinizde kullanabilirsiniz, yüzünüzde. Söylemiştim zaten. Kırışık tedavisinde kullanabilirsiniz. Anti-aging tedavisinde kullanabilirsiniz. Hatta yüz küçültmede bile kullanabilirsiniz. Ee, o durumda da hyaluronik asitle kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, jellerle uygulama yapmayın yüzünüze. Ee, alerji durumuna karşı mutlaka küçük bir deneme atışı yapın. Sonrasında e, uygulamaya geçersiniz. Bu şekilde e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlarda buluşalım ya da mesaj gönderebilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. E, her şey için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.